Eylül biraz konuşalım mı kızım? Önemli bir şey diyeceğim sana.
Eylül biz yukarı çıkıyoruz. Daha fazla dayanamayacağım bu kadına.
Tamam.
Hani bir CD'den bahsediyordun ya sen. Hani kızlar bizim eve gelip aramıştı onu. İçinde o zavallı çocuğun katili var diyordunuz.
Evet.
Ben o CD'nin nerede olduğunu biliyorum.
Güney.
Aa, merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Hay Allah, ne güzel tesadüf oldu. Ben de buradan geçiyordum seni görünce.
Aa, <laughs> evet öyle oldu.
Ekrem Bey nasıl? Baban? İyidir umarım.
İyi, aynen.
Burada mı oturuyorsun?
Evet, burada oturuyoruz.
Annenle de tanışmayı çok isterim. Hazır buradayken bir tanışsak. Kendisi şu anda evde mi?
Annem mi? Bilmiyorum ki, evdedir herhalde.
Çok çat kapı olacak ama uygunsa.
Yo yo, lütfen buyurun, buyurun. Böyle.
Anne. Ne olur al o CD'yi ondan. Suçlu kimse cezasını çeksin.
Katili kesin gösteriyordur diyorsun yani.
Evet. Alacak mısın? Getirecek misin bana CD'yi? Anne bak Emine teyzeyi düşün. Yazık nasıl mahvoldu oğlu ölünce. Onlara bunu yapanları bulalım. Cezası neyse çeksinler.
Kemal abinin başına bir iş gelmez değil mi?
Yok, gelmez.
Eylül. Sana güvenebilir miyim kızım? Bak sakın bana bir oyun oynama anne.
Anne güven bana. Bu sefer güven. Yeter ki şu CD'yi bana getir.
O zaman affedeceksin mi beni kuzum? Seni getirip buraya bıraktım diye hep kızıyorsun sen bana. Biliyorum. O zaman affedeceksin değil mi beni?
Affedeceğim anne.
Tamam. Getireceğim kızım.